Arkadaşlar sabah uyandığımda yine Supercell oyunu bozmuş. Evet, ciddi ciddi oyunu bozmuş. Bu beni çok fazla etkileyecek çünkü ben bugün kupa kasacaktım. Oyuna girdiğimde seksen bir karakter kalmış. Kardeşim doksan sekiz karakter vardı. Nerede bu on to on yedi tane karakter? Sabah sabah matematik yaptırtmayın bana ya. on yedi karakter yok ve bunların içinde zaten oyunun <laughs> en iyi karakterleri de yok. Ama güzel bir haberim var. MORTİS de yok oyunda. Bazı arkadaşlar sormuş bana, abi neden karakterler gitti? Ben de ilk başta bunun sebebini anlamamıştım. Ne oluyor lan oyuna? Bir şeyler geriye mi gidiyoruz artık falan. MORTİS yok, Kaze yok, Kenji yok, o yok, bu yok. Tüm suikastçiler şu anda oyundan silinmiş. Hatta şöyle bir merak ediyorum. Benim yan hesabımda durum nasıl? Maksimum bir hesapta şu anda seksen bir karakter görünüyor. Ve o hocam burada bir ödülümüz. Sakin olabilir miyiz? Vallahi sakin. Sebeplerini açıklayacağım arkadaşlar. Ardından bugünkü ödülümüze de bir bakacağız. Şu şekilde hop bir tane C S çıktı. Alalım abi, bedava severiz. Şöyle geldim abi, savaşçılara girdim. Burada da sadece elli beş karakterim olduğu görünüyor. Burada aslında benim yetmiş tane falan karakterim vardı. Bu da demek oluyor ki buradakiler de gitmiş. Şu anda evet, satılıklarda bile görünmüyor ya. İnsanlar gerçekten oyuna girdiğinde şok olabilir. Özellikle Mortisçilere buradan sevgilerimi iletiyorum. Bugün boyunca MORTİS oynayamayacaksınız. Gelin isterseniz bunun sebeplerinden önce bugünün ödülüne bir bakalım. Şöyle arkadaşlar, Brawl Stars'ın Twitter sayfasına geldiğimde ödülümüz abi neymiş abi seçenekler arasında iki yüz on iki kredi, iki Star Drop veya Hiperşarj Poco kostümü. Bakalım bize ne çıkmış.
Hey everyone, it's Danny here.
Abi bunun shortslarını yapamadık ya.
How
Vallahi kupa kasma olaylarından kafamızı kaldırıp günlük ödül şeylerimizi yapamadık.
part by loving the Thanks, Danny.
Evet, şu an için Drev üfledi.
Hello.
Ne o?
nineteen ninety-eight P P X P.
Oğlum bu bir, bu bir önceki mi ödülmüş lan?
Good.
Bir dakika bir dakika bir dakika, bir şeyler oluyor orada.
Today's task is gonna have Showdown Plus only in the game as the only game mode.
Tamam. Showdown. Okey. bir milyon trophies. Tamam. Oğlum biz bir öncekini izliyoruz lan. Vallahi billahi bak ha.
Billion trophies.
Tamam abi. Okey. Tamam. Bir önceki tamam tamam okey okey okey. Şu an görevlerimiz buradaymış. Arkadaşlar ilk defa izledim, kusura bakmayın. Asıl izlememiz gereken yer burasıymış.
What the hell, guys? What are you doing?
Tamam, şöyle yapalım.
What, you want me to pick the reward?
Evet. Çubuk seçiyorlar. Çubukların arasından ödülümüz çıksın.
Alright, you weirdo.
Sonra da bize neden seksen bir karaktere düştüğümüzü açıklasınlar.
It's the Hypercharge Poco skin.
Bu kadar mı?
No?
Adamlar Hypercharge Poco skin'i tuvalette bize verdiler.
Alright, uh, wait, do you have some toilet paper I could use?
Hayırlı uğurlu olsun diyelim abi.
It's really gonna help me announce what's gonna happen today.
Evet. Bize arkadaşlar burada açıklama yapacaklar.
Like, no assassins.
No assassin diyor.
That means that all the assassins are gonna get banned for the day.
Yani hayır suikastçiler.
And the target is one hundred and ten wins.
Tamam. yüz on milyon win diyor.
Wait, one hundred and ten million wins.
Savaşçılar, e, suikastçiler olmadan yüz on milyon win çok basit olacak oğlum.
And for the reward, you're gonna get one hundred and eleven gems, eleven gems, and one gem.
yüz on bir game, on bir game veya bir game ödül var diyor.
All right, not bad, no?
Evet. Evet. Kötü değil diyor.
So now leave me to my video.
yüz on bir, yüz on bir olursa güzel olur ama bizim için. İşte şimdi arkadaşlar herkes sebebini açıkçası anlamıştır. Yine arkadaşlar burada yazdıklarını da hızlıca bir çevireyim isterseniz ya da şöyle yapalım. Türkçe'ye çevir diyelim sayfayı. Tüm suikastçılar bugün yasaklandı. Hedef yüz on milyon galibiyet, olası ödüller bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Eğer Poco'ya sahipseniz iki bin bling kazanırsınız diyor. Ben bu arada iki bin bling aldım, bling. O yüzden sizler de umarım ki Poco'nuz yoktur. Poco'nun kostümünü almış olursunuz. Şöyle ben hatta yan hesabıma da bir hızlıca tekrardan girip Poco'nun kostümünü en azından bir hesabımda almak istiyorum. Ben de burada yoktu, evet. Let's go bebeğim. Hiper Şarj Poco kostümü. Şimdi seç dedim. Vallahi arkadaşlar bugünün videosu böyle. Olayımız marjinal olduğu için hem de cumartesi günü videosuz olmasın istedim. Sabahın köründe uyandım. Bazı yorumlar gördüm. Abi işte böyle garip garip bir şeyler olmuş demişler. Ben de hemen hızlı bir şekilde o işin noktayı koymak için geldim. Yıllardır istediğim ama bir türlü yapamadığım Piper. Sonunda arkadaşlar madem suikastçılar yok, şu Piper'la bir keyfini çıkaralım oyunun. Vallahi bir cesarettir, tek başıma girmek istedim <laughs> arkadaşlar. O kadarı da değil bence ama en azından biliyorsunuz arkadaşlar şu anda karşıda suikastçı MORTİS falan yokken bir güzel güzel keyfini çıkaralım şu Piper'ımızın. Şöyle bir şak diye vuramadık onu. Hop Colt Reis sakin ol. Sakin ol beyler. Şöyle bir shot. Şöyle bir shot. Düşmedi. Alacağım o Colt'u bu arada. Tık gitti o. Tamam. Reis attın onu. Yaz onu kenara. Kardeşim. Yapıştır. Oğlum Piper özlemişim. Ben bugün Piper kasarım. Vallahi bugün Piper kasarız. Şöyle bir tane aks atayım abi. Tık onu aldık. Aha. Ulti gol yiyeceğiz. Ulti gol yiyeceğiz. Oğlum neden kimse sola geçmiyor? Tabii ki random oynuyoruz abi. Sola geçilir mi ya? Öyle bir öyle bir dünya mı var? Ben şurayı bir kırayım abi. Ben gelene vurayım, gidene vurayım. Ne, ne dediniz o işe? Basıyorum öyle vallahi. Neyse çok rahatız diye kafam rahat herhalde. Şu anda bir bir ama durum. Adamın hiperi var. Beyler. Vallahi bizden bir cacık olmaz bu maçta. Hocam. Hocam alırsın orayı. Ames. Arkadakine vur. Helal. Tık bir. Tamam onu aldık. Oğlum az daha gidiyorduk var ya. Dur dur dur. O zaman şöyle güzel bir hareketle tık. En azından bitirişimiz güzel olsun oğlum. Sabahın ilk maçı, yemin ederim gözlerim şişmiş. Hala izliyorsanız şu anda zaten görmüşsünüzdür. Yeni uyanmış Süleyman gameplay'iydi bu. O zaman abi bu bizi sarmadı. Bir tane daha girelim. Oy, karşıya tryhard attı. Oğlum bir girelim dedik. Bu ne böyle? Frank Frank nasıl eriteceğiz bunları? Dur neyse. Bizde de Poco var. Ne alakaysa bizde tank bile yok ama Poco'muz var. Nereden baksan güzel hareket. Şöyle bir aksesuar değiştirdim. Karşıya tank mank atıyor çünkü. Tık bir. Tık iki. Şu anda eğimimiz tamam düzeldi abi. Sabah uykusundan uyandık sonunda. Şöyle bir kırıyorum. Yargı modunu açıyorum abi. Tık. Güzel. Oy, randomlarla oynuyoruz abi. Neden bilmiyorum ama yani en azından videomuzda abi biraz skill oynayalım istedim. Takımla oynamayalım. Frank orayı kıracak mı? Kırdı abi. Attılar da mı? Attılar vallahi. Oğlum.
Ulan. Ulan. Tamam, hiperim var. Hiperim var. Şu Frank buradan abi gelip gol atmayı deniyor. Ben bu Frank'e bir bayıltayım abi. Tamam, güzel yedi. Frank gitti gibi ya. Vallahi gitti. Şöyle bir gene aynı şekilde yapar mıyım? Abi patır kütür vuruyoruz da devamı ne olacak? Aha. Kaçtım abi. Sıkıntı yok gibi. Abi vurduk ona da. Beyler yapar mısınız bir şeyler? Ne yaptınız orada? Ya da beni bekleyin ya. Hiperim var zaten. Vallahi çatlatırız abi onları. Patlatırız. Kütletiriz. Bizim Poco'nun lane'i sıkıntı olabilir bu arada. Güzel vurduk. Abi şuna bir tane vuruş lan. Aksım yok. Üzerime gelmesinler dur. Lan nasıl atacağız oğlum bunlara biz? Atacak adamımız yok ki. Ben zıplayarak atabilirim belki bir ihtimal. Tamam, bu öldü. Benim bir canım dolabilir mi? Onun da canını bitirdik. Hadi bir zekice bir oyun yap. Bana ver. Yani yapabileceğim maksimum zekayı kullandı adam. Yamuk verdi ama bir şekilde gol atmayı başardık abi. Allah bereket versin. Yani arkadaşlar çok daha fazla uzatmayacağım. Kahvaltımı yapıp yayına gireceğim. Çünkü bugün saat vermeyeyim ama KICK'te yayında olacağız. Yine kupa kasma yayınımız kaldığı yerden devam edecek. Şu anda anlık yüz otuz iki bin kupayı da geçmiş durumdayız. Bugünkü hedefimiz şöyle bir yüz otuz dört bine doğru çıkabiliyorsak çıkalım. Artık çok zorlaşmaya başladı. Karakterlerimiz de eksildiğine göre daha da zor olacak. Hangisini kasacağız? Yani karakter kalmadı. Supercell yani oyunu bozmayacağın etkinlikler getirirsen daha çok seviniriz ama takdir ilahi sizin tabii ki. Oyun sizin. Benden bugünlük bu kadar olsun. Neden seksen bire düştüğünü açıkladık karakterlerin. Hoşça kalın. Bay bay.